Sevgili öğrencilerim, öncelikle sizleri çok sevdiğimi ve çok özlediğimi bilmenizi istiyorum. Üç haftadır okulumuzdan, sınıfımızdan ve birbirimizden ayrıyız. Zorunlu olarak tedbir amaçlı eğitime ara verildi ve hepimiz evlerimize kapandık. Bura, bu süreç biraz zor olsa da geçecek ve güzel günlerde yeniden buluşacağız. Çünkü inancımız var. Hep diyoruz ya, güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Evet, gelecek o günler. Yeter ki sabırlı ve dikkatli olalım. Umudumuzu kaybetmeyelim. Bu ayrı geçen sürede işlemediğimiz konularla ilgili videolar hazırlayacağız. Takipte kalır, izlemeye devam ederseniz hepimiz çok mutlu oluruz. Sizin de gelişiminize katkı sağlamış oluruz. Test çözmeyi, kitap okumayı da ayrıca unutmazsanız hem siz hem ben hem de aileniz mutlu olur. Esen kalın, mutlulukla, sağlıkla. Hepinizi öpüyorum.